Merhaba arkadaşlar. Sağdan Sola İğne Oya YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çiçekli bir modelin yapımını anlatmaya çalışacağım. Modelimize geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Eğer videolarımı da beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Düğümümüzü atarak başlıyoruz. Buraya dört tane boş zürafa yapıyoruz. iki, üç ve dört. Beşinciye de geçiyorum. Şöyle bir biraz büyük yapıyorum burayı. Burası yuvamız olacak. Geri dönüyorum. Yuvamızın içine. Buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Şöyle. Pırpırımın içine batıyorum. Yuvama geri ipimi indiriyorum. Böyle tekli bir sinek kanadı, aynı zamanda da yaprağımız oldu. Şimdi bir tane şöyle bir pırpır yapıyorum. Orta büyüklükte. Pırpırımın içine geri batıyorum. Buraya da şöyle küçük bir pırpır yapıyorum. Yine yuvamın içine batıyorum. Tekrar küçük bir pırpır daha yapıyorum. Yaprağımın diğer kısmı olacak bu da. Onu da içine batıyorum ve ipimi aşağı indirdim. Evet. Şimdi yine dört tane boş zürafamı yapıyorum. Şöyle kenarda yaptığım gibi iki, üç ve dört. Beşinciye geri dönüyorum. Buraya iki tane pırpır yapıyorum. Modelimizin şimdi ara kısmına yapıyoruz. Buraya iki tane pırpır yapıyorum. Yanındaki zürafaya geçiyorum. Yanındakine de batıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Bu ilk, e, ikinci yaptığım pırpırımın içine yine mi batıyorum. Buraya bağlıyorum ipimi. Buraya iki tane pırpır yapıyorum yine yukarı.
Evet. Aşağı iniyor, iniyorum. Geri yuvaya indiriyorum ipimi iki pırpırdan sonra. Buraya da bir pırpır daha yapıyorum. Ara kısmında böyle küçük daha yapacağım. Ara kısmını daha yapıyorum. Şimdi yine dört tane boş zürafa yapıp arkadaşlar alt kısmı, yeşil kısmımız bu şekilde olacak. Ben şimdi üst kısmımıza geçeceğim. dört tane yine e, boş zürafa yapıp yine bu başta yaptığımız yaprağımı oluşturuyorum. Böyle bir yaprak bir dağ şeklinde gidecek. Ben şimdi çok uzatmayayım. E, çiçeğimin yapımına geçiyorum. Net görünsün diye şöyle sarı renk kullanacağım çiçeğimde. Buraya yuva, yukarıda yaptığımız pırpırın içine düğümümü atıyorum. Buraya yuva oluşturacağım. Ay, şey, pardon, çiçeğimi yapraklarını yapacağım. Buraya pırpırlar yapıyorum. Şöyle. Şöyle orta büyüklükte, ne küçük ne de çok uzun da değil. Buraya on bir tane pırpır yapalım. iki. Buraya on bir tane pırpır yapalım arkadaşlar. Ben de yapayım, geri geleyim. Evet arkadaşlar, on bir tane pırpırımızı yaptık. Şimdi son yaptığım pırpırın içine geri batıyorum. Modelimi şöyle çevirmem gerekecek. Arka kısmını çeviriyorum. Bir sonraki pırpıra batıyorum iğnemi. Şöyle buraya bir zürafa yapıyorum. Zürafamın içine geri batıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Bir dakika. Şöyle. Bir sonraki bir sonraki pırpırımıza battık. Yine bir yanındakine batıyorum. Geri dönüyorum. Yine yanındakine ipimi şöyle elimle tutarak indiriyorum. Hepsinde yine bunu yapıyorum. Bu şekilde içine batıyorum. Geri yanındakine batıyorum.
Şöyle zürafa yaptım. Geri dönüyorum. Fil dişi yapar gibi diğer pırpıra da geçiş yapıyorum. Şöyle. Evet. Böyle hepsini yaptım. Şimdi son pırpırıma da battım. Evet arkadaşlar. Şimdi modelimi çeviriyorum geri. Veya böyle de gidebiliriz. Şöyle geri. Şu geri geliyorum arkadaşlar. Bu e, fil dişi yaparken bat, yukarı battığımız yerle bu pırpırımız arasındaki yere buraya ipimi şöyle elimle de tutarak şöyle oraya ipimi batıyorum. Yine aynı şekilde bu pırpır e, fil dişi yapmak, yapar, yapmak için battığımız yerle e, pırpırımız arasındaki yere iğnemi batıp tekrar bir üstünden gidiyorum. Böyle. Şöyle şu ara kısımda kalan yere. Evet. Ve son. Evet. Modelimiz bitti. Şimdi ipimi kesiyorum burada. Bunu döndürüp de yapabilir, yapabiliriz de son kısmımızı. Ben döndürmeden yaptım. Evet. Böyle. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle olacak. Ben şimdi diğer ara kısmımızı yapayım. Diğer rengimizi de yapayım. Geri geleyim. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Son hali böyle olacak. Bir tane de bu renkten yaptım. Yeşilim koyu olduğu için açık renkler tercih ettim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.